Evet. Şu anda arsanın başında bulunmaktayım. 1 kilo, 2 kilo, 2 kilometre ilerisi Büyük Sinekli. Burası da ana yol. Buradan içeriye giriyorsun. Resmi yolu. Burada yine aynı şekilde kadastronun resmi yolu. Şu anda zaten getirdik, bizim yerimizi ölçelim. Tek parsel. 5000 metrekare. Ana yolun ağzında. İlerisinde villalar var. Büyük Sinekli var. Hemen aşağıda şu tepenin arkasında büyük Kılıçköy'ü var. Bu yanda tepe zaten görünüyor. Şimdi gider gösteririz. Burası da Fener. Fener Köyü. Burayla merkez, Silivri merkez 13-14 dakika falan çekiyor. 13-14 dakika falan çekiyor Silivri merkez. İstanbul'dan buranın arası 40 dakika özel aracıyla. Evet. Bura gördüğünüz gibi şu aşağı tarafta Özel kişi, vatandaşın biri şu görülen arazide kocaman rehabilitasyon merkezi yapmak için almış.
Örnek Hasan Bey.
Şu ormanlık projesi falan hazır, her şeyi hazır. Buraya da her an başlanabilir yani yapım için. Gördüğünüz gibi arazi çok süper. Buraya getirip bir konteyner veyahut ona benzer ağaçtan prefabrik tarzı bir ev yapılıp yazın gelip burada 5000 metrekare arazi içerisinde bağ bahçen yapıp kışlık hem evinin ihtiyacını gider hem de kafanı dinle çoluk çocuğunla beraber. Muazzam.